Evet, Karaağaç'ta pörçler. Kenarda. <clears throat> Evet, burası Karaağaç. Uşak. Arkadaşım Mustafa Diyarbakır'da uzman çavuş. Buraya turna avına geldik. Pörç avına geldik. Evet Mustafa.
Bugün olmayacak. Tutamayacağız.
Ama hava sabahtan güzelleşti biraz. Dalga kesildi.
İnşallah tutarız.
Yani pörçler yanı başımızda oynuyor şu an. Şuradalar yani. Ama yavrular hani çok büyük pörç değil şunlar. O kadar çok ki. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Yani Karaağaç böyle. 30 Mayıs 2022 günlerden pazartesi. Biz yine avlaktayız ama nasip diyelim.
İnşallah alırız.
Nasip nasip. Evet, ben de şöyle su üstü sahtem Remixon binlik makinem Fanatik 2.10 10.30 atarlı kamışım. Ben memnunum. Herkese iyi seyirler. Evet.